Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model C L A iki yüz arkadaşlar. Aracımıza C L A kırk beş ön tampon ve C L A kırk beş arka difüzör uygulayacağız. Bunları uygulamadan önce aracın ilk görüntülerini sizlerle paylaşmak istedik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın şu anki tamponu, ön tamponumuzu komple değiştireceğiz panjurumuzdan beraber ve aynı zamanda tabii ki arka difüzörümüzü de komple değiştireceğiz. A kırk beş, C L A kırk beş difüzör yapacağız arkadaşlar. İlk görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Ee, aracımız bittiğinde son halini tekrar paylaşacağım. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Mercedes C L A iki yüz arkadaşlar. Aracımızı kırk beş S'e çevirdik. İlk görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Bu da aracımızın son hali arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi, e, A M G aracımızı kırk beş S'e çevirdik. Ön tamponumuzu komple değiştirdik. Ve tabii ki aynı zamanda arka spoilerımız ve arka kırk beş S difüzörümüz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar iki egzozumuz da bağlı gördüğünüz gibi. İki egzozumuzdan da duman çıkıyor. Aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Gördüğünüz gibi bu da son hali. Özellikle yakın çekim yapıyorum ki ince detaylar yaptığımız işin işçiliğini görmeniz için. Aracımız gerçekten çok farklı bir görünüm kazandı.
Aynı zamanda spoilerımızı da güzel bir şekilde taktık. Müşterimize Müşterimize aracının hayırlı olmasını diliyoruz arkadaşlar. Tüm C L A kullanıcılarını bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.